Sizlerle birlikte bir yere gideceğiz ama ben burada eşyaları düzeltmek için geldim. Hep buraları dağıtmışım çünkü. Şöyle. Ama gitti. Neyse. Gel şuraya. <coughs> Bayağı bir şey var. Hem sen arabanla gidiyorsan git artık. Şu eşyaları toplayayım. Hı. Nasıl? Koydum. Sen uç göklerde kartal gibiydim. Kanatlarım. Neyse. Hadi eşyaları koyalım. Bu buraya. Bitti mi işin? Bitti ki. Gidiyorum ben o zaman. Biliyor musunuz arkadaşlar bu yanında söylemeyeyim. Geleyim şuraya bir. Duyuyor musunuz arkadaşlar? O var ya. Dedi buraları temizle, temizlemezsen döverim dedi. Ama küçücük boyuyla ama. İnşallah dövmez. Ne konuşuyor ya bu? Hmm. Göklerde kartal gibiydim. Kanat. Ne kafamdan insene kardeşim. İnsene kardeşim. İndik ya, abartma. Neyse ben gidiyorum. Gitme. Gidiyorum ya. İşimden gücümden ettin. Arkadaşlar böyle bir dükkan buldum. <clears throat> Burada bir şeyler yiyeceğim. Bu ne? Neyse çöpe atalım. Bu arada yanında para yoktu. Şeyden istedim. Max'ten istedim. O verdi. Hoppala. E basket atamıyor mu? Dur. Hoppala. Nereye gidiyor? Hop. Hop bastım bastım. Neyse. Tık tık tık. Gir. Çayı uçurdum. Merhabalar, ben bir şey alacağım da. Ne isterdiniz? Ben bir tane şu kekten alayım. Şunun ikisinden. Bir tanesini seçin isterseniz. Bir tane de kahve alayım. Tamamdır, hemencik geliyor. Sonra da şu et şeylerinden al. Tamamdır, hemen parasını ödeyeyim bari. Bir tane de ayran alayım. Şunları bir. Garson. Geldim geldim. Efendi şöyle ben bir tabakları alayım yemekler. Şey. Böyle kahvenizi de dolduralım. Sonra bunlara.
Şöyle. Gidelim. Ben tekrar hazırlarım. Kızmasın sonra anne. Şöyle. Hmm, girmiyor iki saattir. Heh. Hım demedim, hım dedim ben, bir şey olmaz işte. Ben bu yunları bir yıkayayım bunları. Bitti. Şimdi kekimizi koyalım. Şöyle içeceği de alalım. Heh. İçeceği de koyalım. Hangi bardak? Şu bardaktan, tamam. Şöyle. <clears throat> Şöyle getirdim hanımefendi. Teşekkürler. Şöyle koyayım bunları da. Yerimi. <clears throat> Gelin ben şey hazırlayayım. Hazırladım. Hazırladım. Hangisini istiyor? Köfte ekmekti galiba, hatırlamıyorum ama ayran istemişti bir de. <coughs> Ayran istemişti. <coughs> Ay. Affedersiniz arkadaşlar, çünkü sesim biraz kötü de ondan dolayı. Gel getirdim hanımefendi. Tamam. Arkadaşlar ben de bu sesimle dışarı çıktım ama inşallah bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Hadi içelim bari. İlk önce tatlıdan başlayayım. İlk önce şey yiyeyim. Ayran içeyim. Kahveydi. Her şey bana geldi. Bu nedir? Ben kalkayım bari.
Evet arkadaşlar, bu da böyle bir videoydu. De size bir yemek tarifi göstereceğim eve gidince. Yani şey, adı neydi? Gidince gösteririm. Sonra videoyu orada kapatırım. Evet arkadaşlar, biz evi yeniledik. Böyle oldu biraz. Ev turunu böyle bir şey işte. Küçük bir ev turu yapıyorum şimdi size. Neyse biz geçelim hadi yemek tarifini, sonra bitiririm. Çok uzun oldu çünkü sizi de çok bekletmek istemiyorum. Bunu buna birleştirince bu oluyor. Bunu da bunu birleştirince bu oluyor. Yani böyle yemek yapmak istediğinizde bunları yapabilirsiniz. Bay bay.